Değerli dostlar, Karadeniz bizim için hayati önemli. Niçin? Bir defa Montreux Antlaşması'yla Çanakkale ve İstanbul boğazlarını kapatarak Karadeniz'in bir donanmalar, batılı ve doğulu donanmaların savaş alanını önlemiş bir devletiz. Çok şükür. Ama tabii bunu delmek için sağını solunu çok kurcalayan batılı emperyalist, özellikle İngiltere, Danimarka ve Amerika Birleşik Devletleri, Norveç dörtlüsünün oluşturduğu bir ittifak var mı? Var. Ama tabii Rusya ile ilişkileri çok özel bir seviyede tutmaya çalışan Türkiye açısından Karadeniz'de çok büyük bir oyun oynanması mümkün değil. Hele hele Montreux'ü bir şekilde değiştirecek bir yapıya yönelmek şu anda akıl kârı da değil. Ve Karadeniz esasında büyük bir savaşa sahne oluyor. Yani Ukrayna Kara Savaşı kadar Karadeniz Deniz Savaşı da bir o kadar önem kazanmış vaziyette. Ve burada çok ilginç bir nokta, bu deniz savaşının şu anda fiilen kazanmış tarafını oluşturan Ukrayna'nın donanması yok. Daha önce de söyledim. Bakın, Sergey Shoigu, Rusya Savunma Bakanı, Karadeniz Donanması Komutanlık Karargahı'nın kalıcı olarak taşınmasını emreden bir plan yapmış. Ve donanma Sivastopol'deki dev üssü terk etmiş ve Novorossiysk'teki daha küçük limanlara sığınmak zorunda kalmış durumda. Ukrayna, drone ve karadan denize uzun menzilli füzelerle savaşın başından bu yana Karadeniz'de bulunan Rus donanmasının %33'ünü tahrip etmiş durumda. Rakam vereyim mi? Vereyim. Daha donanması yok ha Ukrayna'nın. 24 savaş gemisi, bir adet denizaltısı Rusya'nın gümbürdedi gitti. Hem de bir tanesi amiral gemisiydi. Bir tanesi dev bir çıkartma gemisiydi. Amfibi çıkarma gemisiydi. Ve Sergey Shoigu son olarak Kırım'a gitti ve geniş çaplı bir briefing aldı. Ve onun üzerine de Rus donanması Ukrayna'nın batıdan almış olduğu uzun menzilli füzelere karşı bir şekilde kendi donanmasını koruyacak bir kimlikle geriye çekilmeye başladı. Bu savaşın başından itibaren Kırım üzerinden ve yapacağı çıkartmayla Odessa hattını tutup Moldova sınırına kadar bütün bir Karadeniz sahilini Ukrayna'ya kapatmayı hedefleyen Rus kurmayların yenilgisi anlamına geliyor. Yani savaşın başında Kiev'e doğru ilerlerken bile Kırım'daki güçlerini de alarma geçirmişken bir tek hedefleri vardı. O da nasıl yaparız da Ukrayna'nın Karadeniz sahiliyle olan bağlarını koparırız. Bu artık tam tersine dönmüş vaziyette Rus donanması gidiyor. Abhazya Oçamçire bölgesi askeri üs için altyapı çalışmaları başlamış. Abhazya esasında uluslararası hukuka göre hala Gürcistan'ın toprak bütünlüğü içinde yer alan bir bölge. Fakat sonuç itibariyle Abhazya fiilen bağımsızlığını ilan etmiş ve Rusya tarafından tanınmış bir cumhuriyet. Şimdi Rusya o bölgede, Uçançire bölgesini Abhazya'nın özellikle denizaltılarının yararlanacağı bir donanma üssü yapmaya çalışıyor. Böyle bir durum var. Profesör Doktor Vahtang Maisaya diyor ki Ukrayna için durum çok açık. Abhazya ayrılıkçı hükümetinin Gürcistan yönetimi gibi Rusya adına hareket eden işgalci bir devlet yönetimi olarak kabul ediyor. Uzun menzilli füzeler ile Abhazya'yı da vurabilir. Bu bir savaş değildir. Tiflis hükümetinin kontrol ettiği bölgelere 30 kilometre mesafede bir deniz üssü. Bu nedenle Gürcü tarafını tehdit etmek ve edecek bir görevi bulunmuyor diyor. Çok enteresan. Böylece o üs belki de NATO ile ilişkilerini her geçen gün biraz daha ısıtmakta olan Gürcistan'ı da kendi içine çekebilecek bir durumda. Profesör Doktor Tornike Şeratnitse diyor ki Gürcü, Oçemçire Sivastopol'un yerini alamaz. Oçemçire limanı Sivastopol'un kapasitesinin ancak %10'unu karşılayabilir. Bu liman küçük savaş gemileri için uygundur. Ukrayna her gün yeni bir modern silahla kavgasını geliştirdi ve bu limanların hepsi hedef alınabilir diyor. Ve gördüğümüz kadarıyla Rus İmparatorluğu veya Rusya Karadeniz'e herhangi bir NATO donanması girmemiş olmasına rağmen sadece ve sadece karadan denize füze sistemleri yüzünden büyük bir kayıp yaşıyor. Peki Türkiye'nin burada bir başka rolü var mı? Var. Ukrayna'nın Karadeniz filosunu Türkiye yapıyor.
Yani şimdi uzmanlara göre Vladimir Zablotski var, ileri teknoloji uzmanı, donanmacı Volodymyr Zablotski, Ukraynalı, diyor ki bu gemilerin en önemli özelliği denizaltılara karşı olağanüstü güçlü yetenekleri ve helikopterleri ve hidroakustik ve elektronik tespit sistemlerinin olağanüstü yetenekli olması. Ukrayna gemileri için söylüyor. Bu gemiler ne biliyor musunuz? Bizim MİLGEM, Milli Gemi Ada sınıfı korvetlerimiz. Adam Ukrayna'nın gemisini tarif ederken bizim gemiyi anlatıyor. Biz MİLGEM Ada sınıfı korvetlerini Ukrayna'nın ordusunun da talep ettiği biçimde yapılandırarak şu anda Ukrayna'nın savaş sonrası Karadeniz donanmasını yapan bir devletiz. Biz yapıyoruz o donanmayı. Donanma bize ait. Bu gemiler çok, çok uzaklarda denizaltının nerede olduğunu biliyor ve daha da önemlisi o denizaltıyı nasıl yok edeceğini çok daha iyi biliyor. 100 metre boyunda 15 metre genişliğinde harekat kabiliyeti çok yüksek bir gemiden söz ediyoruz. Türklerin füze sistemleri de yerleştirilebilirdi ama bu gemilere Amerikan Harpoon füzeleri konuşlanacak diyor. Hikaye nereye kadar dayanıyor biliyor musunuz? Savaş öncesine dayanıyor tabii. STM ile yapılan 256 milyon dolarlık bir anlaşma 2020 yılında ve ilk geminin adı Hetman Ivan Mazepa 2022'de denize indirildi ve şu anda hazırlıkları bitmek üzere. Yani göreve çıkabilecek bir kimlik, çünkü bir geminin denize indirilmesi başka şey, o geminin savaş gemisi haline alması, içine yerleştirilen sistemleriyle falan yıllar alıyor. 8 Mart'ta ikinciyi ziyaret etti zaten Zelenski ve adını da koydu Hetman Ivan Vinovski. Hetman Ukraynalılarda 17. 16. yüzyılda başbuğ, başkomutan anlamına geliyor. Yani Hetman Ivan Vinovski demek, başkomutan Ivan Vinovski demek. 17. yüzyılın komutanları, 18. yüzyılın komutanları ve Türkiye yerli ve milli savunma sanayi çok enteresan arkadaşlar. Gerçekten. Bir savaşın içinde Ruslarla donanması olmadan savaşan Ukrayna'ya kendi ürettiğimiz MİLGEM'lerimiz ve ada sınıfı korvetlerimizle geleceğe dönük güçlü bir donanma oluşturuyoruz. Bu savaş sonrası stratejilerinde Türkiye-Ukrayna ilişkisinin nasıl farklı bir boyutta olacağını göstermesi bakımından önemli. Hoşça kalın.